O benim sırrımdı. Hava ısındıkça derslerin süresi de uzuyor sanki. Bir an önce bahçeye çıkıp oynamak istiyorum. Az önce küçük bir kağıda not yazıp Selin'e gönderdim. Teneffüste bir arada olmamıza rağmen derste de sık sık birbirimize not yazıyoruz. Selin iki sıra arkamda oturuyor. O yüzden ona bir şey söylemek istediğimde küçük kağıtlara not yazıp gönderiyorum. Yazdıklarımızı elden ele ulaştırıyoruz. Gerçi Selin derste ona yazmamdan rahatsız oluyor. Çünkü dikkati dağılıyormuş. Ama ne yapayım? Sınıfta acayip bir şey olunca yorum yazmadan duramıyorum. Teneffüs zilinin çalmasına beş dakika var. Birden sınıf kapısı açıldı. İçeri müdür yardımcısıyla beraber bir kız girdi. Kısa boylu, sarı saçlı, zayıfça bir kız. Saçlarını yanlardan iki örgü yapmış. Yüzü bembeyaz. Sanki burnunun üstünde çilleri var. Galiba gözleri de mavi. Neyse, teneffüste yakından incelerim dedim içimden. Müdür yardımcımız yeni sınıf arkadaşımızı tanıttı. Çocuklar, arkadaşınız bundan sonra sizinle bu sınıfta okuyacak. İsmi Merve. Teneffüste tanışır kaynaşırsınız. Hepimiz Merve'yi incelemeye başladık. O da bakışlarımızın üzerinde olmasından utandı. Öğretmenimiz açıklama yaptı. Merveciğim, şimdilik öndeki boş sıraya otur. Arkadaşlarınla da yavaş yavaş tanışırsın. Yeni sınıfına kısa sürede alışacağına eminim. Teneffüs zili çalınca hemen Merve'nin yanına gittik. Utangaç bir kız. Sınıfa kolay kolay alışacağa benzemiyor. Merhaba, ben Elif. Merhaba Merve, benim adım da Selin. Merve kısık bir ses tonuyla memnun oldum dedi. Ben hemen sordum. Bu mahalleye yeni mi taşındınız? Evet, bir hafta önce. Buraları sevdin mi bari? Oturduğumuz sokaktan başka bir yer görmedim ki. Onu beğenmediğimi gösteren bir yüz ifadesiyle ekledim. Biraz çekingensin galiba. Merve bu lafımın üstüne daha da ezilip büzüldü sanki. Bunu fark eden Selin kolumu sıkarak "Ne diyorsun sen? Tanışır tanışmaz öyle denir mi?" dedi. Ne var canım, doğrusunu söyledim diyerek omuz silktim. Bu arada sınıftakiler Merve'nin başına toplanmıştı bile. Merve ile tek tek tanıştılar. Biz de bir kenara çekilip onu incelemeye devam ettik. Selin'e bence hiç göründüğü gibi bir kız değil, değişik bir tip. Hiç sevmem onun gibi içine kapanık, çekingen kızları dedim. Evet ama sevimli, baksana nasıl da utangaç. Merve yaşından daha küçük görünüyordu. Sadece boyu kısa olduğu için değil, davranışları da küçük çocuklarınkine benziyordu. Ders başlayınca yerlerimize geçtik. Ben dayanamadım. Selin'e yine not yazıp gönderdim. Selin, Merve'nin defterinin kapağını gördün mü? Sanki ilkokul birinci sınıf defteri.
Selin notumu okudu ama hemen cevap yazmadı. Onun cevabını beklemekten derse odaklanamıyordum. Heh, sonunda Aysun notu iletti. Defter de bir şey mi? Tokalarına baksana, çok komik. Selin'in Merve ile böyle alay etmesi hoşuma gitti. Demek ki o da benimle aynı fikirde. Tam not defterimden bir sayfa daha koparıyordum ki öğle teneffüsü zili çaldı. Selin hemen yanıma geldi ve sordu. Yiyeceklerimizi alıp bahçeye inelim mi? Boş ver, bahçe güneşlidir şimdi. Oturalım işte sınıfta. Yok, ben hava almak istiyorum. O zaman Merve'ye okulu gezdireyim. Haydi Merve, gel dolaşalım. Sana okulu tanıtayım. Merve'nin gözleri parladı sanki. İyi ki teklif ettin der gibi baktı. Selin annesinin yaptığı poğaçaları da yanına aldı. Sınıftan çıkarken Selin'e baktım. Çok mutluydu. Daha ilk günden bu kadar yakın olmaları canımı sıktı. Pencereden onları izledim. Merve'ye okulu gezdirdikten sonra bahçenin ucundaki banka oturdular. Ne konuşacaklarını çok merak ettim. Apar topar sınıftan çıkıp onların arkasındaki boş banka oturdum. Aradaki çalılardan beni göremezlerdi. Böylece ben de rahat rahat Selin ve Merve'nin konuşmalarını dinleyecektim. Konuşmaya başladıklarını duyunca ayağa kalktım. Çalıların arkasından onları hem izledim hem de söylediklerine kulak kesildim. Onlar poğaçalarını yerken ben bir yandan da Merve ile Selin'i süzüyordum. Merve, Selin ne dese kabul ediyordu sanki. İçimden Allah Allah, insan hiç itiraz etmez mi dedim. Merve poğaçalardan bir tanesini zorla aldı. Minik minik parçalar kopararak yedi. Bu sırada ben tüm dikkatimle onları dinliyordum. Selin Merve'ye şu soruyu sordu. Buraya geldiğin için üzgün müsün? Üzgün değilim de eski okulumda mahallemde arkadaşlarım vardı. Onları şimdiden özledim. Peki neden bu mahalleye geldiniz? Söyleyemem. Selin ısrar etti. Kimseye söylemem ben. Merve, sır saklayabilir misin yani? Selin, tabii ki biz artık arkadaşız. Biraz düşündü. Sonra gözleri dolmaya başladı. Okulda yaramaz bir kız grubu vardı. Sürekli beni sinir ediyorlardı. Eşyalarıma zarar veriyorlardı. Adımı minnak koymuşlardı. Ben de sesimi çıkaramıyordum. Aslında herkes onlardan korkuyordu. Hoşlanmadıkları kim varsa hepsi bir olup o kişiyi rahatsız ediyorlardı. Kantinde, bahçede, koridorda. Son dönem bana da takılmışlardı. Selin, bunun için mi okul değiştirdin? Merve yine o utangaç haliyle devam etti.
Hayır, bir gün yine beni çok kızdırdılar. Boyumla dalga geçtiler. Ben de dayanamadım. Birinin saçını çektim. Sonra o da benimkini çekti. Kavga büyüdü. Diğerleri de kavgaya karıştılar. Selin, sen mi kavga ettin? Hiç de kavga edebilecek bir kıza benzemiyorsun. Demek ki seni gerçekten kızdırmışlar. Merve içini çekerek konuştu. Evet, yoksa kavga etmezdim. Üstelik öğretmene kavgayı benim çıkardığımı söylediler. Hepsi birden beni suçladı. Öğretmen de beni uyardı. Diğerleri de kıs kıs güldüler. Birden ağlamaya başladı. Olayı duyunca annem de okulumu değiştirdi. Yine onlarla kavga ederim diye korktu. Kavgayı onların başlattığını annene söylemedin mi? Söylemez olur muyum? Ama ilk saç çeken benim. Onların beni kızdırmasını kimse ciddiye almadı. Üzülmekte haklısın. Boş yere arkadaşlarından ayrılmak zorunda kalmışsın. Ders başlayana kadar bahçede oturdular. Anlattıklarım aramızda kalsın dedi Merve. Beraber sınıfa çıktılar. Ben de onların arkasından sınıfa koştum. Bütün konuştuklarını duymuştum. Ama ne konuştunuz diye Selin'e not yazdım. Selin cevap yazmak istemedi. Neden cevap vermiyorsun? İlk günden sırdaş mı oldunuz diye tekrar yazdım. Selin dersin sonuna doğru cevap gönderdi. Notta eski okulunda bazı sorunlar yaşamış ama onun izni olmadan anlatmam doğru olmaz yazıyordu. Aslında ben ne konuştuklarını bilmeme rağmen Selin'den dinlemek istiyordum. Ama o daha ilk günden Merve'nin tarafına geçti. Oysa ben bugüne kadar ona her sırrımı anlatmıştım. Bana güvenmiyor musun diye tekrar not yazdım. Selin, Elif geçen sene Buğra'nın beden eğitimi dersinde sınıfın camını kırdığını herkese söylemiştin. Unuttun mu? Üstelik Buğra söylememem için o kadar yalvarmıştı diye yazan bir not yolladı. Ardından bir not daha gönderdi. Onda da Gökçe'nin senin doğum gününde giydiği elbiseyi hatırlıyor musun? Sana elbiseyi kuzeninden ödünç aldığını söylemişti. Sen de gidip herkese yaydın. Gökçe ne kadar ağlamıştı yazıyordu. Bunları okuyunca bana gerçekten güvenmediğini anladım. Demek ki onun gözünde başkalarının sırlarını yayan güvenilmez biriydim. Ama bence hepsi bunu hak ediyordu. Ben bunları açıklayınca nasıl da bozuldular. Yüzlerini görmeniz lazımdı. O an ne kadar eğlenceliydi. Teneffüste bir ara Selin şöyle dedi. Aklıma bir fikir geldi. Merve sınıfa alışana kadar yanında oturayım. Ciddi misin? Nasıl olur ya? Kaç yıldır arkadaşız. Benimle oturmak istemiyor da daha bugün sınıfa gelen kızla oturacak. Olur mu bu?
Selin öğretmenimizden izin alıp Merve'nin yanında oturan Ece ile yer değiştirdi. Çok içerledim. Merve'ye iyice öfkelendim. Buğra ve Gökçe gibi Merve'nin de gerçek yüzünü herkes bilmeli. Ertesi gün aklıma bir fikir geldi. Ders sırasında bu sefer de Ece'ye not yazdım. Biliyor musun, Merve'ye çok üzüldüm. Ece, neden, ne oldu ki diye sordu. Merve eski okulundan kavga ettiği için ayrılmış. Bunu da kimse bilsin istemiyor. Notumu okudu mu diye dönüp Ece'ye baktım. Tamam der gibi kafasını salladı. Selin Ece ile işaretleştiğimizi görünce bir ona bir bana baktı. Sonra da Merve'ye bir şeyler söyledi. Birkaç dakika fısır fısır konuştular. Öğretmen uyarınca sustular. Selin'le Merve'nin ne konuştuklarını merak ettim. Teneffüste sorsam söylerler mi acaba? Ders biter bitmez yine bahçeye çıktık. Biraz geride kalınca Selin'e sordum. Derste ne fısıldaşıyordunuz? Asıl sen Ece ile ne fısıldaşıyordun? Ece'ye not yazdığını, onun da sana tamam dediğini gördüm. Hiç önemli bir şey değildi. O zaman bizimki de önemli bir şey değil. O günden sonra Selin ve Merve daha çok yakınlaştılar. Artık Selin benimle gezmek istemiyordu. Bir gün Selin bana sordu. Sen neden Merve ile arkadaş olmak istemiyorsun? Onu sevmedin mi? Yo, siz dolaşırken benim canım istemiyor, o yüzden. Birkaç gün sonra Selin ve Merve ders çalışmaya karar verdiler. Çünkü Selin'in bazı derslerde konu eksiği vardı. Okula sonradan gelmesine rağmen Merve'nin dersleri gayet iyiydi. Selin annesinden izin almış, zaten evleri okula çok yakın. Merve'yi çıkışta babası alacakmış çünkü onun evi okula çok uzak. Son derste Selin bana not gönderdi. Kağıtta şöyle yazıyordu. Çıkışta bahçede biraz oturalım mı? Merve ile ders çalışacağız. Sen de bizimle kalmak ister misin? Selin'e cevap yazmadım. Kızdığımı anlasın istiyordum. Derste ara ara dönüp bana baktığını hissettim ama ben ona hiç bakmadım. Hatta özellikle gözlerimi onun oturduğu tarafa çevirmedim. Ders bittikten sonra Merve ile bahçedeki çardağa gittiler. Ben de hemen eve gitmedim. Bahçede oturdum. Göz ucuyla onları izledim. Ne kadar da neşeliydiler. Biraz dolaştım, kitap okudum, dondurma yedim. Bir süre sonra dayanamadım, yanlarına gittim. Selin'e dönerek sordum. Ne çalışıyorsunuz?
Merve öğretmenin verdiği problemleri çözmeme yardım ediyor. Merve'ye alaycı bir şekilde bakarak konuştum. Sen bu boyla dört işlemi nereden bileceksin? Selin gözlerini ayıra ayıra bana baktı. Sen istersen biraz dolaş, biz çalışırken canın sıkılmasın diyerek sanki beni oradan uzaklaştırmak istedi. Birden o sakin ben gitti, yerine sinirli bir ben geldi. Aman bana ne, sen bu minnakla ne yaparsan yap deyince Merve Selin'le göz göze geldi. İkisinin de keyfi kaçmıştı. Oh olsun. Ertesi sabah Ece yanıma gelip meraklı meraklı sormaya başladı. Dün Selin'le Merve'yi bahçede ders çalışırken gördüm. Pek samimiydiler. Merve gibi kavgacı bir kızla Selin nasıl arkadaşlık edebiliyor çok şaşırdım. Ben de zaten her fırsatta sözü Merve'ye getirmek istiyordum. Selin'in matematikte bazı konularda eksiği varmış. Güya Merve de ona yardım ediyormuş. Kendi ne biliyor ki ne anlatsın? Kavga etmekten ne ara ders çalışmış acaba? Ece sordu. Yalnız benim aklıma takılan bir şey var. Kavgayı o başlatmadıysa niye saklıyor o zaman? Ben bilmem dedim. Onu Merve'ye sormak lazım. Bana kalırsa kavgacı biri olduğunun bilinmesini istemiyor. Zaten Selin bu kızda ne buluyor anlamıyorum. Hem geçimsizmiş hem de bize kendisini masum göstermeye çalışıyor. Oysa biz Selin'le çok eğlenirdik. Komik bir olay oldu mu günlerce tekrar tekrar anlatıp gülerdik. Birlikte hikaye yazardık, kedileri beslerdik. Yani ortak pek çok yönümüz var. Ama Merve ile bunların hiçbirini yapamıyor ki. Yine de son günlerde aralarından su sızmıyor. Selin yakında benimle hiç konuşmayacak diye korkuyorum. Acaba ben de Ece ile yakınlaşıp Selin'le kıskandırsam mı? Ya beni umursamazsa? O zaman birbirimizden tamamen uzaklaşırız. Aramıza soğukluk girer. Başka bir çözüm bulmalıyım. Düşün Elif, düşün. Merve okula geleli iki hafta oldu. Bu arada Selin'le dostlukları bir hayli ilerledi. Teneffüslerde daha fazla vakit geçiriyorlardı. Artık derslerde de eskisi gibi Selin bana cevap yazmıyordu. Sınıftakiler de Merve'ye ısındılar. Bu durum iyice canımı sıkmaya başladı. Bütün bunların sorumlusu Merve'ydi. Ona giderek daha çok kızıyordum. Keşke herkes onun gerçek yüzünü görebilse. Nihayet bir gün elime bir fırsat geçti. Derste öğretmenimiz sevdiğimiz hayvanları sordu. Hepimiz sırayla cevapladık. Buğra en çok midilliyi sevdiğini söyledi. Öğretmen sordu. Neden midilliyi seviyorsun Buğra? Çünkü midilliler minnak, yani küçük hayvanlar.
Bunun üzerine ben de ekledim. Aynı Merve gibi minnak mı yani deyince bütün sınıf gülmeye başladı. Merve'ye doğru dönerek şu soruyu sordum. Senin eski okulundaki takma adın Minnak değil miydi Merve? Merve'nin yüzü utancından kıpkırmızı oldu. Teneffüste Merve ile Selin'i tartışırken gördüm. Selin kimseye söylemediğine yemin ediyordu. Merve ise ısrarla ben senden başka kimseye anlatmadım diyordu. Merve yüzünü elleriyle kapatmış ağlıyordu. Yanlarından geçerken hem minnak hem ağlak bu kız dedim. Bir kenarda onları keyifle izlemeye başladım. O sırada Selin'le göz göze geldik. Selin hızlı adımlarla yanıma gelip sordu. Sen bizi mi dinledin yoksa? Ne dinleyeceğim sizi? Merve kim bilir kime anlattı. Selin bana inanmadı ama daha fazla ısrar etmedi. O günden sonra sınıftakiler ona minnak diye seslenmeye başladı. Artık Merve adı unutulmuş, yerine Minnak adı gelmişti. Merve gün geçtikçe içine kapandı. Eskisi gibi kimseyle arkadaşlık yapmıyordu. Hatta Selin'le ayrı sıralarda oturmaya başladılar. Aradan günler geçti. Merve, Selin'den başka kimseye okul değiştirme sebebini anlatmamıştı. Bence herkesin bunu da bilmeye hakkı var. Ben sadece Ece'ye söyledim. Ama o da detayları bilmiyor. O sırada Ece'nin yanına oturdum. Sabahtan beri sesin çıkmıyor. Ne yapıyorsun? Şey, aklıma Mer- aklım Merve'ye takıldı. Niye? Merve'nin buraya kavga ettiği için geldiğini söylemiştin. Ama neden kavga ettiğini anlatmadın. Bunun üzerine bütün detayları anlattım. Ece öyle bir bağırdı ki yakındaki herkes duydu. Kim? Merve okuldan mı atılıp gelmiş? Hayır, atılma filan yok. Annesi orada kalmasını istememiş. O arada Ece'nin bağırışını duyanlar ile bizim ne konuştuğumuzu merak edenler etrafımıza toplandı. Herkese olanları bir bir anlattık. Kimisi güldü, kimisi Merve gibi çelimsiz bir kız bunu yapamaz diyerek inanmadı. Her şeye kanan Buğra bile şöyle dedi. İnanmam için görmem lazım. Merve ile Selin her zamanki gibi sınıfa birlikte girdiler. Mert gülerek sordu. Merve, sen hiç göründüğün gibi değilmişsin. Daha önce bu kadar güçlü olduğunu neden söylemedin? Ne demek istiyorsun anlamıyorum. Mert sanki olayı görmüş gibi devam etti. Ben bile korktum senden. Kim bilir o kızcağız ne haldedir. Senin eski okulunda kavga ettiğin kızdan bahsediyorlar. Selin, Elif, sen bunu nereden biliyorsun?
Ben de ekledim. Siz konuşurken duydum. Yalan mı? Bilmeseydik Merve'yi sessiz, sakin bir kız sanacaktık. Merve ise hiç konuşmadı. Gözleri doldu. Ağlamaklı bir halde sadece bana baktı. Yavaş yavaş gözyaşları akmaya başlayınca sınıftan koşarak çıktı. Selin Merve'nin arkasından kapıya yöneldi. Sonra durdu. Bana dönerek şöyle dedi. Elif, bu yaptığın hiç doğru değil. Geçen hafta yine Merve'yi sınıfta küçük düşürmüştün. Sana hiç yakışmadı. Size de yakışmadı. Hepiniz zorbasınız. Sınıf bir anda buz kesti. Ece kısık bir sesle sordu. Çok mu üstüne gittik sizce? Mert cevapladı. Yok canım, bizim ne suçumuz var? Biz zorba mıyız? Sırrını biz açığa çıkarmadık ki. O sırada sınıfta sesini çok az duyduğumuz Şeyda bana dönerek konuştu. Merve sadece Selin'e anlatmış. Elif, sen bütün bunları nereden duydun? Demek ki sen herkesin gizli gizli sırlarını araştırıyorsun. Zaten daha önce de Buğra ve Gökçe'nin sırrını anlatmıştın. Sanki siz neden bu okula geldiğini hiç merak etmediniz. Hem aslında Selin de Merve'den çok hoşlanmıyor. Bu sözleri duyan Şeyda hala bana kötü kötü bakıyordu. Selin'le birbirimize yazdığımız notlar aklıma geldi. Çantamın gözüne saklıyordum. İyi ki de saklamışım. Şimdi herkes Selin'in Merve ile alay ettiğini de öğrenecek. O zaman sınıftakiler de sadece benim böyle düşünmediğimi anlamış olur. Hemen bu notlarda yazanları herkese anlattım. Söylediklerime inanmaları için de not kağıtlarını gösterdim. Bakın, burada da yazıyor. Ece notları okudu. Mert kağıtları kapıp diğerlerine de gösterdi. Bunun üzerine Şeyda müdahale etti. Üstelik yazışmalarınızı da okutuyorsun. Ben kendimi savunmak için devam ettim. O zaman yalan söylediğimi düşünürdünüz. Şeyda ekledi. Bu zaten seni de bizi de ilgilendirmez. Neden herkesin bilmesini istedin? Anlaşıldı. Sen Merve ile arkadaş ol o zaman. Bahçeye indim. Merve bahçe duvarının dibine oturmuş ağlıyordu. Selin ve Şeyda da oradaydı. Merve'yi teselli ediyorlardı. Bak sen şu Şeyda'ya. Sınıfta sesi çıkmayan arkadaşımız ışık hızıyla gelmiş. Ece koşarak yanıma geldi. Nefes nefeseydi. Ben de seni arıyordum, dedi. Şeyda'yı görüyor musun diyerek oturdukları yeri işaret ettim. Ece Merve'yi göstererek konuştu. Hemen de ağlıyor, sulu göz işte. İyi oldu. Ben gerçekleri ortaya çıkardım dedim. Ama aslında içimde pişmanlıkla acımak arası bir his vardı. Yine de haklı çıkmaya çalışıyordum. Sence Merve çok abartmadı mı? Peki sence Merve şu anda sırrının ortaya çıktığına mı üzülüyor yoksa... Yoksa ne? Yoksa senin onunla alay etmene mi ağlıyor?
Tabii ki sırrı duyuldu diye ağlıyor. Aslında bunu ilk gün herkese anlatsaydı tüm öğrenciler ondan çekinirdi. Tüm bunlar olurken keyifliydim. Çünkü Merve bana göre bunları hak etmişti. Ama akşam olunca keyfim kaçtı. Bir taraftan haklı çıkmak için sebepler arıyordum. Bir taraftan da kendi kendime, "Of, ne yaptım ben, kötü biri miyim yoksa?" diye söylenerek odamın içinde dolanıp durdum. Yoksa arkadaşlarımın gözünde de güvenilmez biri mi oluvermiştim? Annem bende bir tuhaflık olduğunu anladı ve "Hasta mısın?" diye sordu. Hayır, hasta değilim. Biraz canım sıkılıyor. Yemeğini bitir de konuşalım. Belki senin düşündüğün gibi sıkılacak bir durum yoktur. Annem zaten her şeye olumlu tarafından bakar. Benim için dünyanın sonu olan bir şey onun için toz zerresi kadar önemsizdir. Sofrayı kaldırdıktan sonra annem odama geldi ve sordu. Neymiş bu can sıkıcı durum? Anlat bakalım. Sınıfa yeni başlayan bir kız var demiştim ya. Merve mi? Demez mi, annemde nasıl bir hafıza var? Hiçbir şeyi unutmuyor. Eski okulunda onu rahatsız eden bir kızın saçını çekmiş. Sonra da kavga etmişler. Annesi de bizim okula getirmiş. Bunları Selin'le konuşurken duydum. Annem araya girip önce yani onları gizlice dinledin mi? Dedi. Ardından ee sonra ne oldu diye olayın devamını sordu. Ben Merve'den hiç hoşlanmadım. O yüzden Merve'nin bu sırrını sınıftakilere anlattım. Hatta Selin'le yazışmalarımıza da herkese okuttum. Annem kızmış gibi görünüyordu ama benimle çok sakin konuştu. Yaşadıklarını anlattığına göre belli ki ilk günden sadece Selin'e güvenmiş. Selin senin bir sırrını başkalarına anlatsa üzülmez miydin? Üzülürdüm. Zaten ben de huzursuz oldum. Çünkü birçok arkadaşım bana kızdı. Benimle konuşmuyorlar. O yüzden yarın öğretmenimize Merve'yi üzdüğümü söyleyeceğim. Annem şöyle dedi. Önce Merve'den özür dile. Daha fazla üzülmesin. Tamam anneciğim. İyi ki seninle konuştum. Bazen yaptığımız bir hareketin sonunda çok eğleneceğimizi düşünürüz. Ama sonradan o durumun hiç de eğlenceli olmadığını görürüz. Merve'yi başkalarına zarar veren, geçimsiz bir kız gibi göstermek istedim. Ama aslında hem ona hem de kendime zarar vermiş oldum. Sınıfa geldiğimde Merve yoktu. Selin yalnız oturuyordu. Oturabilir miyim diye sordum. Selin, oturabilirsin dedi. Ama bana içten içe kızgın olduğu belliydi. Merve geldi mi? Hayır, bugün okula gelmeyecekmiş. Bir an ne diyeceğimi bilemedim. Benim yüzümden. Evet, bak bu doğru işte.
Öğretmenimiz derse gelmeden onu bulup konuşmak istedim. Belki açıklama yapmama yardım eder diye düşündüm. Koridora çıktığımda öğretmenimizin sınıfa doğru geldiğini gördüm. Koşarak yanına gittim. Utana sıkıla sordum. Öğretmenim, ders başlamadan size bir şey söyleyebilir miyim? Tabii Elif, söyle bakalım. O sırada Merve yanımızdan geçti. Günaydın öğretmenim dedi ama benim yüzüme hiç bakmadı. Öğretmenim şöyle dedi. Evet Elif, seni dinliyorum. Ben sınıftakilere Selin ve Merve'nin aralarında geçen konuşmayı anlattım. Yani Merve'nin sırrını açıklamış oldum. Merve de çok üzüldü. Şimdi ben de üzgünüm. Öğretmenim hiç şaşırmadı. Biliyorum Elifciğim, Merve'nin annesi beni aradı. Ama ben sormadan senin bunu gelip benimle paylaşman iyi oldu. Ben kendimi bu kadar kötü hissedeceğimi düşünmemiştim diyerek ağlamaya başladım. Öğretmenim, gel sınıfa girelim. Orada hep beraber konuşur, sorunu çözeriz dedi. Beraber sınıfa girdik. Ben yerime geçip oturdum. Öğretmenimiz günaydın diyerek sınıf defterini imzaladı. Ardından bize dönerek şunları dedi. Çocuklar, derse başlamadan önce arkadaşınız Elif söz almak istedi. Önce hep beraber onu dinleyelim. Bakalım ne diyecek. Ayağa kalktım ve Merve'ye bakarak konuşmaya başladım. Arkadaşlar, okula geldiği günden beri Merve'yi çok üzdüm. Onu kavgacı bir kız gibi göstermek istedim. Merve'nin gözleri yine doldu. Merve, bütün arkadaşlarımın önünde senden özür diliyorum. Arkadaşlarım beni öyle bilmesin diye okulumu değiştirmiştim. Burada da aynısı olunca çok üzüldüm. Ama özür dilediğine göre sen de gerçekten kavgacı olmadığımı biliyorsun. Biliyorum. Hepimiz biliyoruz, değil mi arkadaşlar? Sınıfta bir uğultu başladı. Herkes evet, evet biliyoruz dedi. Tekrar söz aldım. Umarım Selin de beni affeder. Hala arkadaş mıyız? Selin gülümseyerek dedi. Arkadaşız, merak etme. Öğretmenimiz daha sonra şunları söyledi. Gördüğünüz gibi bir arkadaşınıza bilerek zarar verici davranışlarda bulunmak yerine arkadaşınızın duygularına önem vererek davranmak bizleri daha güçlü kılar. Birilerini üzecek davranışlarda bulunduğunuzda aslında bu bizim için de üzücü bir durumdur. Bu yüzden bir arkadaşınız size zarar verdiğinde veya siz bir arkadaşınıza zarar verdiğinizi fark ettiğinizde bunu benimle konuşabilirsiniz. Birlikte bir çözüm yolu bulabiliriz. Ne dersiniz? Artık dersimize başlayabilir miyiz?